Hepinize arkadaşlar, ben Barış, yeni videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle Bodycam'de yeni gelen zombie haritasını oynayacağız. Yanımda Ömer var, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Kanka F'ye bastığın zaman Ömer oyunu daha yeni aldı arkadaşlar bu arada.
Fener açıldı, onu ben de fark ettim de.
Kanka bu nasıl bir haritadır lan?
Bizim silahımız, ana silahımız yok mu?
Harita yüklenmedi bende daha, biliyor musun?
Tabancamız mı?
Harita yüklenmedi dayı. Sen neredesin kanka? Beni tek bıraktın burada amına koyayım. Sen nerede başladın kanka? Kurban olayım. Oğlum oraya nasıl gittin lan sen?
Ne bileyim oğlum, beni oyun burada spawn etti ya.
Kanka yardımın lazım.
Nasıl geleceğim bilmiyorum ki Barış. Karbonat.
Karşındayım kanka. Hah, buldum seni amına koyayım.
Geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kapı açılmış Barış.
Ömer merdivende bir sürü zombie var kanka. Oğlum bu yeni harita neymiş lan böyle? Oyunu 36 GB güncelleme, 39 mu ne? Kanka burada sıkışırız, arkamızdan zombie geldi.
Gideceğiz. Barış merdiven, merdiven.
Buradan kaç, buradan kaç, içeri gir.
Şurada.
Oğlum sandık mandık bir şey yok mu lan?
Öldüler Barış da. Abi başka silah yok mu bu oyunda ya?
Kanka sandık var, sandıkları açıyorsun bu oyunda.
Değil sandık, ben götüme bulamadım daha. Aşağı inelim ya.
Neredesin? Geldim. Bu jeneratörü açsana. E'ye basıp.
Açıyoruz.
F'ye mi? Yok, E'ye basıp açıyordun.
Bastım, açıldı herhalde.
Ana gel gel lan, buradanmış buradan.
Aç onu. Yürü. Gidelim.
Oğlum burası neymiş böyle lan?
Kanka sandık bulmamız lazım bir an önce ya. Doğru düzgün silah almamız lazım.
Kanka bulmamız lazım da nerede amına koyayım? Aa var.
Yok sandık almaz.
Aç E'yi. Aç E'yle al o silahı. Ne var orada?
Güzel. Önden git kanka, sende silah var. Ne?
Keşke bir de scope koysa oyun var ya. Nereden gideceğiz? Buradan mı Barış?
Bilmiyorum ki kanka, tabela da yok amına koyayım.
Buradan gel.
Git bakalım burada ne var. Harita bayağı büyükmüş bu arada, biliyor musun?
Onu ben de fark ettim. Kar biyomu bir de. Normal bir haritada değil.
Yani Villa, Will Gate mi neydi? Villa mı ne yazıyordu amına? Ben villa bekliyordum lan.
Ha Barış, burada da bir şeyler var. Bunlar ne?
Bunlar bombadır kanka büyük ihtimal, aynen.
Ben de bir tanesini aldım. Mermilerimiz sınırsız mı? Habire kullanıyorum ben.
Sınırsız diye biliyorum kanka.
Biliyorsan yarrağı yedik zaten ama.
Yarra.
Sen biliyorsan siktiler zaten bizi. Al işte.
Ananı sikeyim, ordu var arkamızda, ordu.
Barış bekle.
Bombayla.
Siktirsin gitsin bu tarafa. Seninki normal değil de sen kızıla attın.
Burada ne var?
Kötü oldu kızıla atman. Kızın şarapnelliydi kanka. Şarapneli boşa harcadık bu arada. Kötü oldu biraz.
Ne bileyim kanka, şarapnelli mi marapnelli mi?
Şey çok kötü olmuş ama. Her silah değiştirdiğimde flash gidiyor. Ben bir silahta yakıyorum tamam. Sırtıma attığımda ışığı açık kalsın. Kafaya atmıyorum ki mübarek. Barış, biz kasabaya geldik bu arada. Haberin olsun.
Kanka kasabaya geldi de arkama bir baksana sen benim. Sen beni bırakıp gittin önden. Köpek gibi koşturuyorlar kanka arkamdan.
Benim de arkamdalar şu an Barış, biliyor musun?
Kanka bana yardım etmen lazım. Koşamıyorum, yoruldu karakter.
Dön. Bana doğru gel. Yürü. Gidelim hadi.
Allah için bir silah ver artık. Kodumun oyunu ya.
Tamam. Her turn bitirdiğimizde müzik çalıyor.
Evet.
Dikkatini çekti mi?
Oğlum oyun baya.
Burada bende silah var. Bu arada benim yanıma gel. Alt kattayım ben. Tamam, iyi yaptın. Jeneratörü açtın, güzel oldu. Altta içeride silah var. Silahını al. Ben seni koruyorum.
Shotgun verdi.
Ne?
Gel, shotgun verdi.
Kral, dışarı çıkmamız gerekiyor. İçeride işimiz yok bu arada. Yolu açtın da içeri niye girdin acaba?
Kanka ne bileyim biz nereden gidiliyor kanka?
Buradan. Barış, içeri girmemiz gerekiyor. Şuradan.
Kanka harita o kadar büyük ki mükemmel harita da.
Kasa var.
Açılabiliyor mu kasa?
Oğlum benim elime shotgun ne ara geldi ya?
Kanka burada bir şey yok abi. Buradan çıkmamız lazım. Nereye gideceğiz? Buraya hep aynı yere çıkıyor kanka.
Bilgim yok kral. Bir yerde jeneratör olacak illa. İlla bir yerde bir jeneratörümüz var. Orada mısın? Peşinden geliyorum.
Burada. Evin içinde olmasın dayı.
Siktir gidelim.
Yok aa biz buradan geçmedik zaten.
Bak burada burada. Kabloyu gördün zaten. Kablo gidiyor.
Hani?
Kablo böyle gidiyor Barış.
Ha, hiç yere dikkat etmemiştim ha.
Yürü.
Aa tamam, bu burada. Aa sandık var.
Aç.
Hadi oğlum ver lan bir silah.
Aç. Çıkar kendine.
AK. İyi.
Al AK'yi kral kendine.
İyi, güzel güzel.
Kablo buraya girdi Barış.
Tamam.
Buradan gitti kablo.
Gücü buradan alıyor da.
Ah, biz yanlış geldik. O zaman kabloyu takip ederek geri gideceğiz Barış. Ana gücü bulmamız lazım.
Lan burada şey var, geçemiyorum ama.
Barış. Ha, bak geçemiyorsun, bak gördün.
Barış. Bu taraftan.
Bittiler Barış. Çabuk koş.
Adam katıldı lan oyunumuza.
Bilgim yok, görmedim birisinin katıldığını.
Lan pub yanlışlıkla iki. Oh.
Barış buraya gidiyor.
Kanka yanlışlıkla public sunucu açmışım. Neyse ya.
Tektir Barış. Daha büyük bir sıkıntımız var.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bura
Elektriğin teki gelmiyor Barış.
kanka bir 3. bölüm 4. bulmamız lazım. Bura 5.
Bu değil. Bu değil o zaman, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Ben niye düştüm ya?
Tabancayı bırakın. Lan öldün mü?
Beni öldürdünüz herhalde kral. Yanlışlıkla.
Bizim adam mı sıktı ki?
Bir sıkmadı ama.
Kral jeneratöre gitmeni lazım. Bir tane daha jeneratör var burada.
Nerede kanka, arıyorum işte ya.
Burada yukarıdakini açtın değil mi? Evet.
Kanka.
Barış şimdi yere git. Yere git.
Bir dakika.
Açmışsın burayı. Burayı açmışsın.
Kanka. Açık bura.
Git Barış. Öyle yer değil. Yer değil. Kabloyu takip et. Kabloyu takip et.
Dur kanka. Bizim o üçüncü adam nerede?
Üst katında kanka. Üçüncü adamı sokturma. Bu öldürme bunu. İşte Barış kabloyu takip et git. Git. Bekle, burada ikinci kabloyu takip edeceksin Barış. Heh. Barış bak bir tanesinin ışığı yanmıyor. Oğlum sen nerenin gerizekalısın?
Yarram dur. Kabloya vuruyoruz. Ha bunun ışığı yanmıyor.
Bak. Bak arkana bak. Oraya değil arkana bak. Bak. İki kablo gidiyor. Ya ben geldim Barış. Buraya değil buraya gideni bulmamız lazım.
Kanka dur kablo. Bir sürü jeneratör var. Map büyük amına. İlk defa oynuyorum map amına.
Hı. Aç buradakini. Ben buldum. Açtım onu da.
Oğlum gitgide zorlaşıyor. Aa burada jeneratör açmışsın.
Evet yere gidiyoruz şu an.
Dön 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 dön.
Barış.
Kanka zaman gittikçe zombiler daha da zorlaşıyor ha.
Hayır, her turn bittiğinde siz her turn'u hızlı bitirdiğinizde bir sonraki turn için daha güçlüleri geliyor. Ben gittim içeriye. Barış.
Amına koyayım sıkıştım lan burada.
Bana geleceğiniz kral bu arada.
Dur geleceğiz kanka da çok fazla dolar. Silahların mermisi yok ki ama. Geldim kanka. Bu ne mapmiş lan böyle?
Barış turn'u bitirdiniz.
Bitiyor mu kanka bu map?
Önümdeki beni sikecek Barış, sen bana map diyorsun.
Ana boss lan.
Öldüm bile zaten.
Ben de öldüm. Bir tek adamı izliyoruz da adam alacak mı ki? Dayanırsa biz geliyoruz değil mi?
Törünün bitmesi lazım.
58 kişi vurmuşum kanka. O boss nerede?
Geliyor.
Kanka bu adam bunu bitiremez, silahı yok. Bu burada
Bu adamın nasıl silah yok amına koyayım ya.
bence burada biter bu ya. Arkasından da geldi. Geçmiş olsun.
No, şey korkuluk daha gelmedi.
Öldü, geçmiş olsun dayı.
Kargalar öldürdü onu.
Harbi ya.